Karikatürist de diyor ki sen, kimse senin karikatürünü yayınlamıyor. Kitaba niye koyuyorsun? Kitapta karikatürü kim okur diyor. Kim görür? Adam diyor ki bu rejim sağcı veya solcu her muhalefeti yuvarlaklaştırdı. Kendine rahmet. Ben de böyle olmaktan korkuyorum. Muhalefetimi diri tutmak için çizmeye devam ediyorum. Ben de televizyondaki adam yanlış konuştuğu zaman çüş diye bağırıyorum. Birisi diyor ki Mustafa Kemal 6 yaşında hafız idi. Çüş eşşoğlu eşek diyorum. Duyuyor mu? Duymuyor. Hissiyatımı diri tutuyorum. Biri diyor ki sana gizli bir şey söyleyeyim. Mustafa Kemal Paşa ne yaptıysa bu da ilahiyat profesörü. Kulağını gizli kalsın aramızda. Televizyona söylüyor gizli kalacakmış. Manyak. Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Peygamber'den ilham aldı yaptı. Çüş! Çüş! Yedi sülalene çüş. Eşek bile senden masum. Hissiyatımı sağlam tutmak istiyorum. Siz de böyle yapın. İster faydası olsun ister olmasın. Buğzu fillah, hubbu fillah. Allah için buğz, Allah için muhabbet. Bu ölçüyü kaçırma.